Baba, baba.
Aa, Melisa beni çağırıyor. Melisa ne oldu?
Baba Nisa'yı bulamıyorum.
Nisa'yı bulamıyor musun?
Şekerlerini buldum ama kendisi yok.
Aa, Nisa'nın bayram şekerleri bunlar.
Evet.
Nerede en son yanındaydı?
Baba o taşların oradaydı.
Ay, bulduğun yerleri göster.
Baba hadi koş.
Şekeri nerede buldun bana göster.
Baba o taşların hizasında.
Arkadaşlar Nisa yok. Taşların orada bulmuş.
Evet.
Senin yanındaydı.
Baba bir baktım yanımda yok.
Arkadaşlar Nisa nerede? Nisa bulamıyoruz.
Bak bunların hizasındaydı.
Dur bir dakika. Burada mı buldun? Nerede buldun tam olarak?
Evet. Aa bak burada buldum. Hatta iki tane şekeri de burada.
Bakayım. Aa evet, Nisa'nın bayram şekerleri bunlar.
Evet bunlar bayram şekerleri.
Evet bunları evde biz almıştık bunları. Çıkarken cebine koymuştu. Senin yanındaydı.
Evet.
Aa yok buralarda.
Baba!
Ne oldu?
Örümcek!
Ne örümceği?
Bak!
Hani? O dev gibi. Melisa dev gibi.
Baba!
Melisa dev gibi, sopayı ver.
Baba sopa aldım.
O Melisa dev gibi örümceğe bak. Ver bir.
Baba al sopa.
Oo arkadaşlar.
Bu ne?
Oo örümceğe bak. Melisa burası yuvası.
Baba kendine yuva yapmış resmen.
Evet.
Uy.
Çabuk şunu aç ver gidelim, Nisa'yı bulacağız. Aa şuna bakar mısınız?
Açıyorum.
Melisa burası depderin.
Ay!
Melisa burası depderin. Bırak örümcekle uğraşma.
Baba!
Ne oldu?
Baba Maşa!
Kim?
Maşa!
Maşa mı? Hani nerede?
Evet. Bak orada. Aa baba Maşa.
Aa Melisa gördüm. Aa Maşa.
Evet.
Aa burada ne yapıyor bu? Maşa bir yere mi götürdü bıraktı Nisa'yı?
Yo o bir şey yapmaz ki öyle.
Aa Maşa bakar mısınız? Maşa nerede çıktı? Denizden mi çıktı? Bu denizde mi yüzüyordu? Aa bir şey diyeceğim.
Bilmiyorum ki.
Melisa bir şey diyeceğim. Maşa yoksa Nisa ile beraber denize mi girdi yüzmeye?
Baba bilmiyorum ki.
Yok be. Hayır bu havada yüzülmez ki. Daha sezon açılmadı.
Yani çok soğuk. Ben böyle ceket giyiyorum.
Evet. Aynen deniz daha soğuk. Bu havada yüzülmez. Nisa denize girmez.
Yani.
Daha bir de Nisa'nın mayosu yanında değil.
Evet.
Hey Maşa. Maşa beni duyuyor musun? Maşa beni duyuyor musun?
Maşa!
Nisa'yı gördün mü?
Görmedim mi acaba?
Nisa'yı gördün mü? Hey sana diyorum Maşa, Nisa'yı gördün mü? Hey Maşa sana diyorum, Nisa'yı gördün mü? Bak beni sinirlendirme, gelir yakalarım seni. Maşa sana diyorum, Nisa'yı gördün mü?
Baba bence biraz daha yakınlaşalım. Bu bizi duymayacak.
Evet buradan duymuyor gibi. Melisa buradan duymuyor gibi. Yaklaşalım yanına hadi.
Aynen. Baba buradan soralım.
Evet burası yakın.
Burası yakın.
Evet bayağı yaklaştık.
Evet.
Hey Maşa merhaba. Nisa'yı gördün mü? Biz Nisa'yı arıyoruz.
Evet.
Evden çıktı Melisa'yla. Bulamıyoruz şimdi. Nerede olduğunu biliyor musun? Sen buralarda çok geziyorsun. Denize falan giriyorsun ya. Belki Nisa'yı sen görmüşsündür. Nerede olduğunu biliyor musun Maşa?
Bilmiyorum, ben burada oynuyordum. Denize girmiştim. Nisa'yı görmedim ben burada.
Aa Melisa, bu Maşa'nın sesi çok değişik. Sahte Maşa mı yoksa? O.
Baba herhalde öyle.
Ben sahte falan değilim. Bakın benim köpeklerim var. Akıllı akıllı köpeklerim var. Bakın yanıma geldi. Bir iki tane köpeğim var benim. Sizin köpeğiniz var mı?
Ya Maşa ne köpeği? Biz Nisa'yı soruyoruz.
Evet Nisa.
Biz Nisa'yı soruyoruz.
Ben Nisa'yı görmedim. Köpeklerimle denize giriyordum burada bakın. Onlar da denize giriyorlar.
Ya biz ne yapalım köpekleri denize girmesini? Nisa'yı gördün mü görmedin mi?
Görmüş de olabilirim, görmemiş de olabilirim.
Melisa, şekerler yanında mı?
Evet yanımda.
Tamam Maşa, eğer Nisa'nın yerini söylersen sana şeker vereceğiz. Aa Maşa, bak sen çilekli şekerleri çok seversin.
Değil mi?
Görüyor musun? Bak görüyor musun? Bayram şekeri bunlar. Sana da verelim mi? İstiyor musun? Eğer Nisa'nın yerini söylersen sana da bu şekerlerden vereceğim. Söz veriyorum. Hatta 3 yaptım şekeri. 3 tane oldu. 2 idi. Bir tane daha koydum. 3 oldu. Eğer Nisa'nın yerini söylersen sana bu şekerlerin hepsini vereceğim Maşa. Söz veriyorum. Hatta beraber seninle bu denize girip yüzebiliriz.
Aa gerçekten mi? Tamam o zaman söyleyeceğim. Durun bir saniye düşünüyorum.
Düşünüyorum diyor ya Melisa bu ya.
Aa buldum. Buldum. Nisa'nın yerini hatırladım şimdi.
Ya nerede Maşa, söyle hadi bak şekerleri.
Hadi ya söyle.
Bak birini alırım. Aa Maşa birini aldım. Söylemiyorsan bir tane daha alacağım.
Ya ama tamam tamam söyleyeceğim. Dur hatırlamaya çalışıyorum.
Maşa seninle denize gireceğiz, tamam mı? Bak bu şekerin birini daha aldım. Birini vereceğim.
Evet.
Biri de Melisa'nın, biri de benim. Seninle de denize gireceğiz.
Evet.
Yüzeceğiz hatta. Beraber yüzeceğiz.
Evet.
Ama Nisa'nın yerini söylersen.
Çok eğleneceğiz.
Evet çok eğleneceğiz. Nisa'nın yerini söylersen.
Evet.
Tamam tamam söylüyorum Nisa'nın yerini. Nisa biraz önce buradaydı. Oyun oynuyorlardı. Çocuklarla geldiler buraya. Arkadaşları vardı yanında. Sonra bir iki tane daha köpek vardı. Bir tane de arkamdaki köpek vardı.
Ya sonra?
Nerede?
Sonra nereye gitti?
Sonra burada biz oynuyorduk. Ben denize girdim. Arkamı döndüm bir baktım. Nisa ben eve gidiyorum dedi. Sonra bu köpek yanındaydı. Ben burada denize giriyordum. Nisa gel denize girelim dedim. Nisa hayır ben denize girmeyeceğim. Mayom yok dedi. Denize girmek istemedi. Ben de burada tek başıma denize girecektim. Sonra baktım Nisa ben eve gidiyorum dedi. Hayır Nisa eve gitme gel denize girelim denizde yüzelim dedim.
Üf, Melisa kafamı şişirdi bu ya.
Hakikaten ya. Nereye gittiğini söylese yeterdi.
Evet. Yani Maşa yeter artık. Nerede olduğunu söyler misin?
Ya bir saniye onu anlatıyorum işte. Sonra dedi ki ben eve gideceğim dedi. Sen burada yüz Maşa dedi. Ben eve gideceğim. Mayomu alacağım geri geleceğim dedi.
Hah, oh be. Yani bu eve mi gitti Maşa?
Evet eve gitti.
Oh tamam, eve gitmiş.
Yani bunu söylesen yeterdi.
Yani bunu söylesen yeterdi. Melisa eve gitmiş, mayolarını almış. Oh Melisa, aklıma fikir geldi. Biz de mayolarımızı alalım gelelim. Hava biraz serin ama suya baktım ben şimdi. Su biraz ılık. Mayolarımızı alıp mayolarımızı giyip biz de yüzebiliriz.
Tamam.
Tamam mı? Gelelim Maşa'yla beraber yüzelim.
Aynen. Aynen.
Dur Maşa'ya da söyleyeyim. Maşa biz eve gidiyoruz.
Evet.
Maşa biz eve gidiyoruz. Mayolarımızı alıp geleceğiz, tamam mı?
Sen de yüzeceğiz.
Bekle, seninle yüzeceğiz, geri geleceğiz.
Tamam hadi bekliyorum.
Gidelim.
Melisa hadi gidelim. Mayolarımızı alıp gelelim hadi. Görüşürüz, bay bay.
Bay bay.